Gidiyoruz kıyamete İndik bir alamete Gidiyoruz kıyamete Amanin Yol dediğim yol gibi Ulaşmalı bir yere İşten dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum dönen yok Sonunda bir çıkış yok Amanin Geliyoruz o zgliyamatı, bin defleyal amatı, gel o zgliyamatı. Oğlanım, yerel ile genel seçin, seçin bakalım, seçin gidin baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, batıp buruna kadar. Daber getir peçete. Oğlanım. alamete gede yoz kıyamete Mindiş bir alamete gede yoz kıyamete <Sessizlik> Mutsuya ben etmeli beni çektim Çektirden anlamazsam artık hakkım kötektir Eskiden adam gibi oturur meze yerdi Şimdi meze yer gibi oturup adam yoz o zaman siz buna müstahaksınız be. Hali köşesinde 3-5 tane başbakan otur beğenmişler. Amanen, vallahi lazım biz cana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Eee, ıslak be yan versin ha. Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Görecek, görecek. Zangere, geleceğiz, geleceğiz, aynı yere geleceğiz ki yani bu esas tütün tütün meselesi tütün tütün başlıyor ne olacak bu yeni gelen hükümet acaba tütün başlayacaklar mı içecek mi tutar alacak mı ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş vallahi lazım ben ne demiş ben bir bilirim, bilirim onu söylerim kulak verin sözüme Osmanlı'nın ipini ne sakın ya?